Merhabalar arkadaşlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi farklı kadrolarda altmış dört öğretmen alımı için kontenjanları açıkladı. Belediye tarafından açıklanan e, ilan neticesinde dokuz farklı öğretmenlik alımı gerçekleştirilecek. Biyoloji, felsefe, matematik, rehber öğretmeni, İngilizce, fen bilgisi, sosyal bilgiler, tarih öğretmeni ve Türkçe öğretmeni. Ben hangi alanda kaç öğretmen alınacağını yorumlara linki atacağım arkadaşlar. Detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Beden işçisi olarak da on altı alım gerçekleştirilecek. Müracaatlar yirmi yedi yani bugün yirmi yedi Haziran itibariyle başladı ve yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar Mersin Büyükşehir nokta com nokta tr adresini de atacağım, linkini yorumlara. Buradan müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Sayfamı beğendiyseniz abone olmayı unutmuyoruz. Emeğe saygı diyoruz. Sevgiyle kalın arkadaşlar.